Bricks got that heat, boy.
Arkadaşlar Türkiye'nin en yavaş gelişen YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kardeşime bilgisayar aldım. Bilgisayarı alalı böyle e, üç gün dört gün oldu. Şu an burada oynuyor bile, bakın kurdum bilgisayarı. Bakın şöyle göstereyim. Öyle bak bak.
Selamun aleyküm.
Egemen bir selam ver lan. Şşş. Bir bak buraya, buraya bak, buraya bak.
Selam.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim şu anda montaj öğreniyor.
<laughs> Bu ne be?
Bakın bilgisayar Asus e, laptop. Burada babamla çekildi bir resim var. Bakın şu anda e, bu klavye...
Dur kapatayım.
Bakın şimdi şu anda bu gördüğünüz e, klavye e, piyasada dört yüz lira ve ben bunu kardeşime kardeşime hediye ettim.
Klavye.
Yani benim eski, ben bunu bu mouse'la ikisini, bakın şöyle göstereyim.
Bir de buna.
Bu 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 mouse'la ikisini e, iki yüz elli üç yüz liraya falan almıştım geçen sene.
Işıkları değiştir.
Şimdi bu sadece dört yüz lira olmuş, bu da yüz on dört lira bir şey olmuş, bakarsınız zaten. E, neyse konumuz e, bu değil.
Arkadaşlar.
Konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Konumuz Egemen Alban.
<laughs> Ne kadar komik.
Bilgisayar şöyle her boku indirmiş şu anda bak. Her bok.
Bakın.
Virüs programından tut. Şuna bak şimdi.
Arkadaşlar bakın. Film bile indirdim.
Bakın şöyle bir.
Film bile indirdim.
Şurada bir Asus yazısı var gördüğünüz üzere.
Nerede be?
Ee, zaten sağlam bir bilgisayar yani, nasıl diyeyim. dört gigabayt RAM'i var. bir terabayt hafızası falan var böyle. Yani cidden güzel bir e, bilgisayar. Egemen bundan memnun mu? Bilmiyorum. Memnun mu? Memnunmuş. Bakın öyle diyor.
Evet.
Memnun musun?
Evet. <laughs>
Neyse memnunmuş. Neyse dediğim gibi bakın. Kardeşim bundan memnun. Telefon da aldık. Telef bak bilgisayar aldıktan sonra, tamam mı? Bilgisayar aldık. Kardeşim şu telefonu unuttu ya. Bak şu telefon yok.
Unutmadım be.
Şunu kullanmıyor artık. Bak şu yok, bu yok, bu yok.
Ver ver ver.
Kullanmıyor yani. So, bak bilgisayar, bak bilgisayar alalı üç gün oldu, tamam mı?
Çalmıyorsun onu.
üç gündür üç gündür ee, şu bilgisayarla oynuyor.
Çalmıyorsun onu.
Bu telefon almıyor eline. Ve bu bilgisayarın maliyeti şu anda kaç para biliyor musunuz mu? iki bin beş yüz lira.
Anasını ama.
Bu dolar dolar böyleyken bilgisayar alıyoruz, evet. Çok mantıklı değil mi Egemen?
Evet.
Dolar böyle, biz bilgisayar alıyoruz.
Ver bana be. Çalmıyorsun onu yine.
Ya Allah için ne yapayım senin dandik telefonu bak. Benim burada sistemim var.
E seninki dandik amına kodumun.
Benim burada benim burada
Lan arka kamerada portre modu yok. Ver. Versene be. Mavi. Ne yapayım be?
Neyse bakalım kardeşimin ee, böyle oyun oynarken ben çekeceğim falan böyle bakalım. Oyun oynarken zaten böyle hızlandırırım. Büyük ihtimal hızlandırırım onu. Neyse siz videoyu izlediniz zaten, video böyle on dakikaya dayayacağım videoyu. Yarın da okul açılıyor. Ben büyük ihtimal bunu okul zamanında atacağım, tamam mı?
Evet.
Okul zamanında atacağım. Ben bugün yetiştiremem çünkü bu videoyu.
Son günümüz son.
Son gün yani. Yarın okul. Yarın okula başlıyoruz. Lanet olsun.
Lanet olmasın.
Okul başlıyor arkadaşlar. Okul hediyesi. İnşallah bir şeyler olur yani. Olur değil mi? Neyse hadi bakalım, görüşmek üzere.
Bricks got that heat, boy.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Egemen şu anda dalmış böyle bilgisayara. Bir şeyler yapıyor bak. Film film mi izleyecek, ne yapacak bilmiyorum, bir şeyler açıyor. Ben de burada e, takılıyorum. Discord'da öyle takılıyoruz. Oturuyoruz yani. Yarın da okul kardeşim, ne yapacağız? Ne yapacağız Egemen? Egemen.
Ha?
Büyük.
He?
Yarın, yarın okul var, ne yapacağım?
Hiçbir şey yapmayacağım be.
Bu arada bir tane daha video gelecek. Ee, onu söylemeyeceğim. Kardeşime bir şeyler bir şeyler öğreteceğim. Egemen zaten Egemen biliyor.
Ne öğreteceğim ha?
Bak ne öğreteceğim diyor. Sanki bilmemezlikten geliyor. Neyse. Egemen biliyor Egemen.
Bilmiyorum ki.
Ben bunu söyledim de ben şimdi <laughs> sansürleyeceğim onu. Neyse. Gelecek videolarda görürsünüz. Ee, bakın Egemen gördüğünüz gibi böyle bilgisayar oynuyor.
Anladım abi.
iki bin beş yüz lira. Bunlarla beraber üç bin lira bir şey. Ee, üç bin liralık yazacağım böyle başta e, onu. Neyse, videomuza like, yorum atmayı unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirim açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ne yapıyorsun lan? Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ve bir daha yapacağım ben. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zoomlayacağım sana bir dakika.
Bye bye. Hello.
Bye bye.
Bye bye.